Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Supraland diye yeni bir oyuna başlıyoruz. Bu oyunu birçok YouTuber'dan izledim. Bir baktım nasıl bir oyun diye. Yani oyunu bir ben beğendim, yani sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum zaten. Birçok YouTuber bu videoyu çekti ama ya neredeyse bir ben kaldım. Yani şu anda oyunun ana kapağına bakınca gayet güzel görünüyor oyun. Yani şurada çocuk ne yapıyor? Çocuk bir yer mi kazıyor acaba? Neyse, burada, burada şeyler falan var. Yukarı kristaller. Neyse, lafı fazla uzatmadan oynaya tıklıyorum. Arkadaşlar bir de şuraya bakmayın. Ben ben bir oyun nasıl diye bir bakayım dedim. Acaba oyun nasıl, güzel mi diye bir bakayım dedim. Oyuna sonra kendimi kaptırdım böyle. Of of, oyun çok güzel, oyun çok güzelmiş diye. Oyuna kendimi kaptırdım. O yüzden de neredeyse bütün eşyaları aldım. Aslında e, sandık radarı dışında diğer bütün eşyaları aldım. Oyunun yüzde kırkını tamamlamışım burada. Neyse, şimdi yeni bir seriye başladığımız için yeni oyun yükleniyor. Bakın. Şu ne ya? Şuna bakın. Ya mouse yok. Mouse yok. Mouse yok oyunda olduğumuz için. Galiba kamerayı böyle hareket ettiriyoruz. Ama arkadaşlar o yaptığım oyun da bayağı önceydi. O yüzden de çok hatırlamıyorum. Hatta neredeyse hiç hatırlamıyor gibi bir şeyim. Onu da çünkü uzun zaman önce oynamıştım onu da. O yüzden de tam hatırlamıyorum. Tamam, devam edelim. Biz küçücük bir şeymişiz ya. Biz bayağı küçüğüz. Evet, burada böyle şeyler var. Arkadaşlar cidden oyunu çok oyunu önceden oynadığım için tam hatırlayamıyorum. Oyunu biraz önce oyunu daha önce oynadığım için oyundaki birçok bilgiyi hatırlamıyorum. Oyundaki birçok bilgiyi hatırlamadığım için yani oyuna en baştan başlamış gibi ol, başlamış gibiyim. Tamam. Şimdi kontrolleri hatırlayayım. S tuşuyla gelirim. W, D. Kontroller W, A, S, D. Tamam. Space ile de zıplanıyor. Ha arkadaşlar bir de normalde fare yukarı zıplıyordu ama ben ben onu oyuna ilk başladığımda hani birkaç bir ay falan oldu. Z- e, onu böyle ayarlamıştım. Space ayarlamıştım zıplamayı. Balık neden toplamış? Oğlum gel, oğlum gel bana. Suyumuz bitti. Lütfen lütfen buradan aşağı in ve aşağı git ve git ve neyin yanlış olduğuna bak. Görevimiz, bakın arkadaşlar, görevimiz şurada yazıyor. Bakın ben size tam gösteremiyorum ama bakın tam şurada, bakın. Şurada bakın, göstereyim, bakın şurada. Gördünüz herhalde. Tamam, kamerayı biraz geriye alayım, görevler falan da gözüksün. Düşmesin şöyle kamera. Ya düşme.
Oldu galiba. Neyse arkadaşlar ben size görevi söylerim. Azıcık daha şöyle düşmez herhalde. Düşme. Bir bakayım düşüyor mu? Ha tamam, düşmüyor. Tamam arkadaşlar, şimdi gidebiliriz. Girelim. Aa, şurada sinekler var. Sinek. Neyse girdik bakalım. Diye yuttu sanki bizi. Yazıyor ki yalnız gitmenin tehlikeli olduğunu duydum. Bunu al. Yo, almayacağım he. Kendim gideceğim. Sırf bunu almadan gideceğim. E. İlla alacağım değil mi? İlla al. <laughs> Eğer bunlardan birine sahipsen artık korkmana gerek yok. İki hasar verir. Aa, o kadar azmış ki. O kadar fazlaymış ki biraz daha az olsaydı keşke. Arkadaşlar bu arada dalga geçiyorum. Bayağı az. Tamam, şimdi Supra Games sunar. Yazıyor ki Supra Games sunar. yirmi iki canım var. Nasıl ya? Canım yirmi beş değil mi? Nasıl yirmi iki? Neyse bakalım bu boruların içine girebiliyor muyuz? Girebiliyoruz ama giremiyoruz. Nasıl bir şey? Aa, para. Aa bak arkadaşlar, otuz para toplayabiliyorum ve hani iki param var. Arkadaşlar üç yıl önce bu burası nasıldı biliyor musunuz? üç yıl önce burada parkur yoktu. üç yıl önce şöyleydi. Buradan dümdüz gidiyordu. Kapı vardı. Ama burada artık böyle. Şu oraya zıplıyorsun. Ben böyle hatırlıyorum. Doğru mu yapıyorum bir bakayım. Evet galiba doğru. Zıplıyorsun. Böyle. Tamam. Şimdi. Kırt, kırt. Tamam. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir yerden ses geldi. Uy. Huya. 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 Ee, bir tane daha mı? Ay ben arkadaşlar ben bunu bir şeye benzetiyorum. Bu bir şeye benziyor. Ben bunu ben bunları bir şeye benzetiyorum ama. Bakalım başka. Aa, para. Paya. Yuhu, paya, param oldu. Yemek. Yem vardı. Burası neresi ya? Burada Çince bir şeyler yazıyor sanki. Eski Mısırlar'da yaşıyorlar sanki. C T R L eğil. Aa arkadaşlar bakın burada bir şey var bakayım. Aa kırıldı bu. E arkadaşlar bu kırıldı. Orada bir şey var. Aa sandık var arka. Sandık mı? Neyse C T R L eğil.
Arkadaşlar ben videolarda şöyle bir şey görüyordum. İnsanlar bunun üstlerinden zıplıyordu da bunun üstüne zıplayamazsın ki. Neyse. Bakalım şimdi bunu şöyle kapatalım. Arkadaşlar direkt E ile kullanıyormuşuz. E tuşuna tıkladım. Aa, evet. Herhalde kullanıyor. E tuşuyla kullanıyoruz ya arkadaşlar. Acaba E tuşuyla bir şeyler de mi alınıyor? Neyse. Ama arkadaşlar önce her yeri bir detaylı inceleyeceğim. Tamam. Bir bakayım. Tamam neyse. Tamam buraya birazdan gideriz. Şimdi e, şuraya nasıl çıkılıyor ya şuraya? Bakın arkadaşlar tam şuraya bakın. Şurası. Nasıl çıkılıyor acaba? Şu bunu şöyle üstte mi çıkacağız? Acaba şu, şu demirin, bu demir külçesi mi? Harbi bu demir külçesi. Demir çubuğa benziyor. Neyse tamam girelim. Tamam girdik bakalım. Girdik. Aa çıktım. Aa burada yer varmış. Ana. Gidelim. Burada merdiven var. Aa gizli bölge yazıyor. Biraz sesini açayım, çok kısık. Arkadaşlar bakın iyi dinleyin. Dark, Dark Riddle müziği bakın. <laughs> Ya Bodrum'dayız diye. Tam sesini biraz açayım şöyle. Ya da onun yerine direkt oyunun seslerini fullleyeyim. Yani daha mantıklı. Her şey full. Tamam. elliye getireyim. elli kırk dört iyidir. Tamam. E ile açıyoruz. Açtık. O para. Of arkadaşlar on üç paramız oldu. Ama başka neler var? Başka bir şey varsa kaçırmayalım yani. Tamam. Aşağı iniyoruz. Başka neler var burada? Başka bir şey var mı? Arkadaşlar hiç emin değilim. Belki başka bir şey olabilir. Ben yine bir şeyi kaçırmışım gibi hissediyorum ama. A Bence ben bir şey kaçırdım ama. Neyse hadi bakalım. Hadi bakalım. Burada bir şeyler var mı? Yok. Yok. Burada bir şey yok. Aynen bir şey yok. Ah! Aynen ikinci gizli bölgeyi buldum yanlışlıkla. Yanlışlıkla böyle gizli bölge buldum. Neyse hadi bakalım. Açtık. Kılıç hasarı artı üç. Artık beş hasar veriyorum. Artık çak çak çak. Öldüler. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Oyun çok güzel.
Şimdi şu aradan geçiyoruz galiba. Bakayım, eğilmeden de, evet eğilmeden de geçebiliyormuşuz arkadaşlar. Ve E ile taşı. Arkadaşlar acaba taşı şu, şu anlamda mı? Şu anlamda mı? E tuşu ile bu taşı taşıyabiliyoruz yoksa yoksa taş, taşı al gibi mi? Neyse ya. Neyse. Neyse, neden uğraşıyorum? Ama arkadaşlar evet evet arkadaşlar bakın E tuşuyla alıyoruz. Tamam, bunu bir kenara yazdım. E tuşuyla alıyoruz. Bir köşeye dediğim beynime. <laughs> E tuşuyla alıyoruz. Neresi ya burası? Ya çok korkuyorum. Geri git, geri git. Geri git, çok korkuyorum. İlla ilerleyeceğim değil mi? İlla ilerleyeceğim. Hayır ya, çok korkuyorum. Biraz daha böylece onu tamir edemezler. Ha ya he he ben tamir edemeyeceğim. He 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 kesin kesin he. He ben de inandım he, beni mi korkutacaksın? Kesin kesin inandım he he. Mavi köye git ve krallığıyla konuş. Ka kr ay kral mı? Yok kral. Ma görevimiz Mavi Köy'ün kralına git. Gelelim bakalım neler var. Maksimum paralar x iki. Kılıç hasarı artı üç. Aa, kız x iki. Evet şimdi bakalım daha hızlı koşabilir. İki kat uzaklığına zıplayabilirsin. Bakalım hızımıza. Uf! Arkadaşlar uçuyoruz, bu ne? Tamam. O ne öyle? Ha tamam. Bir an mumu paraya benzettim. Acaba şuradan girip yok, girilmiyor. Hı. Ama önce, arkadaşlar ben gitmeden önce evi bir gezmek istiyorum. Evde bir şey var. Eve gezmek dediğim yani köy. Ev dediğim yanlış söyledim. Köyü gezmek istiyorum. Bakalım bir şeyler var mı? Ama burası bizim evimiz zaten. Hı. Yok, burada bir şey yok. Burada bir buton var. üç saniye. Kablo oraya. Aa, kablo varmış. Dur, bu süre olmadan. bir, iki, üç. Hah, girdim. E ile açtık. Düşman canı. Bu ne şimdi? Düşman sağlık çubuklarının onlara ne kadar hasar verdiğini gör. Tamam. Çıkalım geri. Bakın arkadaşlar iyi ki çıkmamışız. Köyde yapılacak çok şey varmış. Yani çok şey değil de. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bakalım. Başka neler var? Aa. Wee. Wee. Hayır ya. Hayır. Ya gir buraya bak. Bak ne olur gir. Ya. Ya. Sinir oldum. Neyse. Şimdi bakalım başka neler var.
Şimdi burada kilitli bir kapı var. Burası zaten orayı açıyor. Burada boyama şeyi var da. Aa, bakın arkadaşlar burada bir tane boşluk var. Acaba oraya nasıl girebiliriz? Gerçekten çok merak ettim. Nasıl gireceğiz şimdi oraya? Yani nasıl girebiliriz ki? Ne? Şaşırtıcı oyun. Öncekinden çok daha iyi. Mükemmel. beş beş veya yedi. Bu ne ya? Ne ya? Tamam. Şunu bir... Aa, bunu açtık. Açtık, kapadık. Aa, bakın arkadaşlar bu bize kılıç verdi. Kılıcın iyi bir, iyi bir, iyi bir iş çıkardığını görüyorum. Evet, gayet iyi bir iş çıkarıyor. Ha arkadaşlar şuradan şuraya zıplayabilir miyiz şimdi? Aa, zıpladık. Gizli bölge. Ya ne gizli bölgesi? <laughs> Ya dalga geçme, gizli bölge. Buranın gizli yanı ne? Bakın arkadaşlar buradan gelen görür. Ama ne kadar üç tane gizli yer buldum. Oo, para. Çok paramız oldu. yirmi liramız oldu. yirmi yirmi arkadaşlar acaba bunu altın mı desek para mı desek? Hmm. Altın. Bir örnek vereyim. Arkadaşlar yirmi altınımız oldu. Arkadaşlar yirmi paramız oldu. Neyse arkadaşlar ben ikisinden birini zaman ikisinden birini bazen para bazen altın derim. Dur bakalım. Şimdi neler var bak bir bakalım. Hmm. Tam. Neden mavi tarafı var ki? En azından kırmızı kısmı da. <laughs> Arkadaşlar lafı, <laughs> lafı anladınız mı şimdi? Neden mavi tarafı var diyor ya. Biz düşmanın silgiyi ona benzetiyor. Biz mavilerle düşmanız ya. Onu benzetiyorlar. En azından kırmızı kırmızı kısmı daha büyük. <laughs> Çok çok saçma. Neyse. Neyse. Aa, iki tane altın. Şimdi ha. Öylesine boyamıştım bunu. Neyse tamam, bu burada bir dursun. Belki belki eğer beyaz bir işimiz olursa bunu alırız. Buraya koyabilecek bir şey bulabilir misin? Beyaz. Aa, bunu koyalım. Olur mu? Allah'ım çok teşekkür ederim. Allah'ım çok teşekkür ederim. Amin. Aa, çok para çok. Bayağı paramız oldu şimdi. Fullendi. Şimdi bakalım ne alabiliriz. Ne alabileceğimize bakalım.
Şimdi bakalım neler alabiliriz. Dükkana gidelim. Yani bence dükkan dük, bence bence dükkanın bana bedavaya satması gerekiyor. Çünkü çünkü yani bana bedavaya satması gerekiyor. Çünkü ben kralın oğluyum yani. Bana bedavaya satması gerekiyor. Artık iki kat fazla para taşıyabilirsin. Evet, altmış para altmış para taşı altmış para taşıyabilirim artık. Ve altı kılıç hasarım var. Ama bir param var. Hı. Tamam. <laughs> Tamam. <laughs> Ya çok bu ne? Ya bu ne, çok saçma. Pijama bu. Güç küpünü aldığın zaman gel ve benimle tekrar konuş. Tamam. Güç küpünü ayrı, ayrıca da neyse. Neyse. O bir anda kovboy müziğine bağladı. Aa, pa- bayağı para var burada. Dön dön dön. Kırdım. Birden bir şey mi geliyor? Aa, canavar. A- arkadaşlar anladınız mı espri? Canavar. Gerçi bunu da ben de bilmiyorum. <laughs> Kral Şakir diye bir film, bir videodan duydum. Aa bakın arkadaşlar, bakın bakın. üç canı olduğunu gösteriyor. Evet. Ha siz... Arkadaşlar diyecektim ki ben sizden mi korkuyorum? Gelin buraya diyecektim ama. <laughs> Evet. Neyse arkadaşlar, lafıma devam edeyim. İşte ben bu lafı Kra- Kral Şakir'den duydum. Bu lafı Kral Şakir'den duydum ben. Tamam, devam edelim şimdi. Burada bir yer var. Hayır. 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 Huy. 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 Gel gel gel. Huy. Yiha. Yiha. Bye, have a good time. <laughs> Hey, yukarıda gizli bir varil var. Ne? Nerede? Nasıl? Tamam, geliyorum. Bekle beni orada. Ya da neyse, gelmeyeceğim. Boş ver. Boş ver, gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim oraya. Gelmeyeceğim. Tamam, şimdi bakalım başka yapabilecekler. Aa arkadaşlar doğru doğru arkadaşlar, burada varil vardı. Canavar bizi bölmüştü. Aa, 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 aa arkadaşlar bakın bunu, arkadaşlar bakın bunun, bunun, bakın arkadaşlar bunun üstüne çıkınca bakın zıplayıcı çalışıyor. Ne yapacağım ben bunu? Aa varil. Nasıl çıkaracağım ben bunu? Yo. E tuşuna basarak varili tekrardan yarat. Çok eğlenceli. <laughs> Neyse. Tamam şimdi.
Acaba bunu şuraya koysak. Bunu buraya koysak. Bunun üstüne çıksak bu onu zıplatır mı? Ana! Aa! Arka, arkadaşlar zıplattı. Hayır, koşun koşun, böyle götüreceğiz daha. Hop hop. Hayır, alamam. Speedrun. Dın dın. Eşya alma speedrun'ı. Arkadaşlar hiç köyden çıkmak istemiyorum. Köy, köy bana çok değişik geliyor. Hiç köyden çıkmak çıkmak istemiyorum. Tamam. Böyle koy bakalım. Aa, bu ne? Güç küpü. Aa, arkadaşlar bu onların bahsettiği şey değil mi güç küpü? Ama şu anda paramız yetmiyor. Ama şimdi öncelikle bizim para toplamamız lazım. Sonra da gelip güç küpünü almamız lazım. İnşallah güç küpü güzel bir şeydir. Şimdi bu ne ya? Boru var. İçinde kırmızı bir şey var. Neyse. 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 Neyse ya. Tamam. Aa, arkadaşlar bayağı para var burada. Acaba güç küpüne yeter mi bu kadar para? Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Sakın bak sakın. Yetiyor. Yetecek mi? Arkadaşlar güç küpünü alabiliyoruz. Neyse gel bakalım. Gel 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 gel. Senden mi korkacağım, gel. beş canlı on beş canlı kişiyi yenen Alfa seni. <laughs> Da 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 da. Şimdi güç küpünü alma zamanı. Allah'ım çok teşekkür ederim. Hop. Güç küpünü almadı. <laughs> Tamam. Aldım. Woohoo! Ağır bir küp yaratır. Aa, bakın arkadaşlar F tuşuyla bakın geldi, bakın tam şuraya bakın, görüyor musunuz? Parmağımın olduğu yere bakın. Tam oraya gel. Ayd F, tu F tuşunu aydınlatmak için basılı tut. Evet, aydınlatıyor. Ee, sonra da bırak diyor. Peki F'ye tıklayayım. Ana! Aa! Yuhuu! Allah'ım çok teşekkür ederim. Allah'ım çok teşekkür ederim. Allah'ım çok teşekkür ederim. Şimdi diyor ki buraya bir güç buraya gir. Ha, buraya, ben buraya bir güç küpü diye de Türkçe'ye çevirdikleri için öyle sandım. E, bir an diye anladım da neyse tamam. Buraya gir ve güç küpünün altında yarat. Önde değil fakat ayağının altında. Tamam. Mor, mor bir yer. Tamam. Aa, havaya zıplıyor. Oo, üç para. Tamam. Selam. Güç küpüyle varili oradan alabilir ve dükkana getirebilirsin.
Arkadaşlar ben var ya bakın bakın arkadaşlar hiç bulmacalara şu anda şu anda hiç bulmacalara girmek istemiyorum. Şu anda önce marketten çok önce marketten gelişip sonra şey yapmak istiyorum. Sonra maceralara çıkmak istiyorum. Ay arkadaşlar kamera düştü. Affedersiniz arkadaşlar. Çok affedersiniz. Kamera düştü. Şöyle sabitleyeyim. Sabitlenir misin? Sabit sabit ol. E, kayıyor galiba. Bakayım kayıyor mu diye. Kayıyor. Kayıyor. Düşecek düşecek. Tamam ben şunu, o zaman şöyle yapayım en kötü. Tamam. Oldu mu? Oldu. Tamam. Arkadaşlar acaba şimdi bunu tekrar yaratsak. Bunu şöyle burada. Burada neler var? Tamam. Burada bir şey yokmuş. Şimdi bu böyle buradan atsak orada olmaz mı yani? Değil mi? Akıl yani. Arka neyse bir dakika arkadaşlar. Aa bu burada gitti ama. Neyse. Arkadaşlar bu insan yüzüne benzemiyor mu? Biz hamurdan değil miydik? Bu insan yüzü. Neyse. Durun bir saniye arkadaşlar. Bu güç küpü engelliyor değil mi? O zaman güç küpünü buraya koysam. Varili de atsam. Düşme, düşmemesi gerekiyor değil mi? Aa düşmedi. Arkadaşlar koşun koşun koşun. Alacak bir varilimiz var. Var ama beş canla toplam otuz can yenmemiz gerekiyor şu anda. Neyse olsun olur. Gelin gelin kork korkmuyorum. Korkmuyorum dedim de. Öldüm. Bana ne ya? Ya hayır bana ne bana ne. Neyse. Ne? A- arkadaşlar kazık bakın. Bakın arkadaşlar nasıl kazık bulunur. altmış beş T L'ye üç kılıç hasarı. Sen nasıl buraya buldun ya? Neyse. Ya ya ya. Tamam şimdi. Gidiyoruz. Gir çıktım. Çıktım. Arkadaşlar benim anladığıma göre galiba mor yerlere güç küpü koymamız gerekiyor galiba mor yerlere. Galiba mor yerlere güç küpü koymamız, koymamız gerekiyor. Şimdi o zaman buraya çık, buraya güç küpü koymam gerekiyor değil mi? Aa evet güç küpü. Güç küpü düğmesine basılı tut ve yaratılma noktasını görürken aynı zamanda ışık oluştur. Oluş ne dedi? Oluştur. Ha, tamam bakayım F'ye. Aa oluyor. Tamam ben şunu bir şurada bırakayım, saldır.
Bakayım. Aa, sandık. Şunu bir at şuraya. Of. Of. Arkadaşlar burada ne güzel film çekiliyor. Ne güzel gölge var. Tamam neyse arkadaşlar. Şimdi buradan şu şu. Hayır çok aydın. Böyle çıkmaya çalışacağım. Ama yok ya çok karanlık. Hayır burası değil. Tamam. Tamam. Şimdi başka ne yapmamı istiyorsunuz? Ne yapmamı istiyorsunuz? Ay beş canım kaldı. Çabuk yem bulmam lazım. Yem. Yem bakalım nerede? Ya da neyse yeme ihtiyaç yok. Bulduğum zaman şu anlık aramayacağım ama bulduğum zaman yerim. Tamam. Şimdi buradan çıkalım. Tamam. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi buradan buraya uy, para. Arkadaşlar, arkadaşlar. Hayır arkadaşlar hayır. Hayır. Hayır ya, hayır ya arkadaşlar, arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hadi bakın devam edelim. Arkadaşlar buradan çıkabiliyorum. Tamam çıkayım. Aa para. İyi, buraya zıpla. Muhteşem adamı. Muhteşem adamı. Önce buradaki bütün her yeri çözeceğim. Sonra diğer kapıyı açacağım. Sonra diğer kapıyı açacağım. Şimdi buraya ulaşmak için çift zıplamaya alacak param yok. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Aa, arkadaşlar şunu hatırladınız değil mi? Bizim bir tane yem var. Bizim bir tane... Ay, ne yemi? Bir, burada bir tane şey vardı. Varil hani biz çıkarmıştık. Neyse tekrar çıkartalım arkadaşlar değil mi yani? Bakın arkadaşlar burada hani az önce yanmıştı hani. Hani alamamıştım. Az önce yanmamış da olabilir. Aa doğru, ben güç küpü koyduğumda o gitti sonradan. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Oo, video süresi yirmi altı yirmi altı dakika yirmi saniye oldu. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaş. Neyse arkadaşlar. Şimdi buradan çıkacağız. Arkadaş arkadaşlar bakın bakın arkadaşlar bakın arkadaşlar aldım. Şimdi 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 ne yapayım? Şimdi yapmam gereken buradan gidip şey yapacağım. Arkadaşlar şu anda kameraya bakarak oynuyorum. Şu anda kam şu an şu anda videonun kamerasına bakarak oynuyorum. Şurada şurada evet.
Bakalım ne geldi? Çift zıplama. otuz altı T L. otuz altı coin. Aa, biraz alıyor. Olsun, tamam, bir şey olmaz. Ne oldu? Yani neyse arkadaşlar, video zaten yirmi yedi dakika yirmi yedi dakika yirmi beş saniye oldu. Bugünlük bu kadar yeter, ben zaten öldük de. İzlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.